İnşaat çok ağır ilerliyor Vedat. Kış iyice bastırmadan dış cephenin bitmesi lazım.
Siz hiç merak etmeyin Selin Hanım. Ben işçilerin başında bizzat durup işin hızlanmasını sağlayacağım.
Hoş geldiniz Selin Hanım. Ben de çay demlemiştim, buyurun.
İstemez, sağ ol. Araba kullanmayı biliyor musun sen?
Evet, biliyorum. Servis şoförüydüm ben eskiden. Uzun yol tecrübem de var.
Oğlumun okuluna gideceğim. Yolda birkaç telefon görüşmesi yapmam lazım. Arabayı sen kullan.
Tabii Selin Hanım, nasıl isterseniz.
Kızlar, ben bir Serkan'la konuşacağım. Serkan! Serkan beni bir dinler misin?
Eylül bırak.
Bak Serkan, ben de ne yapacağımı şaşırdım. Aslında ben yurttaydım. Sonra Cemre aradı, çok ısrar etti.
Beni seviyor musun Eylül?
Tabii ki seviyorum.
Eylül, ben ne zaman seninle başkası arasında kalsam tereddütsüz her zaman seni seçtim. Ya ben senin için ailemi bile karşıma aldım. Cenk, Güney, en yakın arkadaşlarım olmasına rağmen ben onları bir tarafa attım Eylül. Ama şimdi görüyorum ki sen beni o kadar sevmemişsin demek.
Ya sevgili, şu Serkan'la konuşsana, Eylül'ü affetsin. Bak zaten sen de biliyorsun, Eylül Cemre'nin zoruyla geldi oraya.
Ya öyle de Songül ayıp oldu aslında. Biz de gitmemeliydik bence. Ne diyeceğim ki ben şimdi çocuğa?
Güney annen geldi. Baba?
Buyurun Selin Hanım.
Toplayıver şunları.
Tamam Selin Hanım.
Baba ne yapıyorsun ya?
Songül. Bu hanım benim patronum. Oğlu da tesadüfen sizin okulda okuyormuş.
Anne ne demek oluyor bu?
Sen Selin Hanım'ın oğlu musun?
Anne ne demek oluyor dedim.
Ay, ne bileyim oğlum, anlamadım. İnşaata bekçi diye gazete ilanıyla işe aldım. Yani tesadüfün bu kadarı. Ailece kurtulamıyoruz bunlardan. Songül'ün babası olduğunu nereden bileyim? Toplayacak mısın şunları?
Tamam Selin Hanım.
Sadullah amca, Sadullah amca. Ben toplarım lütfen.
Baba bırak toplama. Mahsustan yapıyorsun değil mi? Onurumu kırmaya çalışıyorsun. Ama bu şekilde onurumu kıramazsın, anladın mı?
Ne onur canım, anlayamadım. Baban işini yapıyor. Oğlumun sevgilisisin diye ona imtiyaz tanıyacak değilim.
Sevgili?
Anne biraz gelir misin sen? Niye yaptın şimdi bunu? Öyle pat diye söylenir mi anne?
Ne bileyim oğlum, sevgili olduğunuzu biliyor sandım.
Neden geldin sen bugün okula?
Telefonunu evde unutmuşsun, onu getirdim.
Gerçekten bilmiyor muydun Songül'ün babası olduğunu?
Nereden bileyim oğlum? İstiyorsan verelim çıkışını gitsin. Başka bir iş baksın kendine.
Yok, olmaz. Adamın işe ihtiyacı var, olmaz. Ama böyle de bir garip oldu, bilmiyorum ki.